Arkadaşlar, e, bugün Roblox Spider oyunuyla karşınızdayız. Şu anda örümceğimiz indi. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba örümcek kimi seçecek? Beni seç ne olur. Hayır, kıza gidiyor. Arkadaşlar kıza gitti. Hayır. Arkadaşlar kız ölüyor. Vur, vur kafayı. Ölüyor dedim yani. Çok kötü. Ha ha ha, gülüyoruz. Benim kollarım, bacaklarım gördüğünüz gibi her ayrı. Amcamız e, bir ses duydu. Bir ses duydum evladım. Benim gitmem lazım. Bir bakayım ben. Tamam dedeciğim. Bak istersen. Kendine dikkat et, tamam mı? Kurt çıkmasın. Çıkmaz yavrum, çıkmaz. Çıkmaz, merak etme. Diyor dedemiz ve gidiyor. Kaç! Diyor ve şaşkınlıkla dedemize bakıp kaçıyoruz. Dedemizi Spider öldürdü. Ben yeşil anahtarı alayım. Green key. Ay doğru, zıplayam. Oyunda zıplayamıyoruz arkadaşlar nedense. Bence o çok saçma bir şey. Ama mavi lazım ona. Bende green var. Green nereye açıyor ya? Buraya levye lazım. Ama bizde levye yok. Belki levye buradadır. Bakalım. Hı, buraya da merdiven lazım. Arkadaşlar green key nereye açıyor? Abi red key mi var sende? O şu anlık bir yere açmıyor kardeşim. Kardeş nereye? Oraya çıkamıyorum. Aa, beyaz anahtar. Alayım. Green key'i alsam. Abiymiş ya, beyaz anahtar değilmiş. Beyaz anahtar yoktu zaten galiba. Kanki kırmızı şu anda lazım.